Merhaba
Merhaba arkadaşlar.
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 Bugün sizlerle beraber gözü kapalı takas yapacağız. Ee, biliyoruz bizi göremiyorsunuz ama tedbir amaçlı ben burada olacağım arkadaşlar.
Ee, evet. Evet. Hı hı.
Hemen başlayalım. Ben burada onların gözleri kapalı mı değil mi diye kontrol edeceğim.
Evet.
Ben hemen bandalarını getirelim ve başlayalım.
Arkadaşlar bu arada e, şey iki ekran yapamadık biz.
Evet. Ama e, o yüzden Elif seçtiğimizde diyecek.
Ee,
E, zaten Ayşe seçince de görünecek, ben de seçince.
evet.
Evet, o zaman Elif gelsin ve başlayalım.
Geldim arkadaşlar. Hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Ayşe hemen Sadık
Evet.
Hemen.
Dost takas seçme isteği atıyorum.
Şimdi siz e, hemen hemen
Sonra da Leyla ile takas yapacağız.
Ben takas.
şuradan hayvan seçmiyorsunuz. Hayvan seçmelerine gidiyorsunuz.
Ay yanlışlıkla takastan çıktım arkadaşlar.
Heh. Hemen ilk önce Ayşe ile sonra da Leyla ile arkadaşlar gözü kapalı takas yapacağız.
Evet ben e,
Şimdi hemen başlayalım.
Evet.
O yüzden ben şimdi
Eslem'e istek attım.
şimdi ben hemen Ayşe'nin gözünü
Ne?
Hemen kabul edeyim.
kapatıyorum.
Ne?
Evet arkadaşlar ben Ayşe şimdi şimdi gözünü kapattım.
Ayşe'nin gözü kapatılıyor arkadaşlar.
Görüyor musun Ayşe?
Şimdi
Çok bol.
Sıktırabilirsin. Tamam dur sıktırayım.
Bir dakika bu olmaz.
ben çıkacağım çünkü takasın süresi dolabilir.
Tamam hayır tamam.
Şu çocuk geldi ama hiç tanımıyorum.
Hayır bunlardan bulabilirim.
Neyse boş ver, bir şey olmaz.
Neyse arkadaşlar boş verin kalsın.
Bu.
Neyse video oyunu video o
Arkadaşlar biz şu an şey yaptık. E, bağlıyoruz daha.
Evet arkadaşlar hemen
oyun video oyunu video oyunu
E, sizi çok
bağlıyoruz.
videolara bayılıyorum.
azıcık bekleteceğiz.
Evet şimdi durduruyoruz.
He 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 he. Evet şimdi
Evet şimdi Eslem'in gözünü de kapatacağız arkadaşlar.
E, gözümün ben gözümü kapattım şu an. Tek bir şey görmüyorum.
Elif söyleyecek kapattık mı? Ben gözümü kapattım, hiçbir şey göremiyorum gerçekten de
Elif.
Ben kapatmadım.
arkadaşlar.
Heh, kapattım.
Elif.
Tamam.
Elif.
Nereye basacağım Elif?
Ben ablamın bakabilir
Şuraya mı?
Tamam bakabilirsin şu anda.
miyim?
Şuraya mı?
Evet.
Bastım.
Heh, şimdi aşağı doğru kaydırabilirsin.
Ee,
Ee, şu an başladık mı? Hayvan seçebilir miyiz?
Evet başladık. Seç.
Ben
seçtim mi Elif?
Bakayım. Seçmedin.
ben
Seçtim mi?
Seçmedin.
seçtim mi? Ablam seçti.
Ee, şunu seçtim mi?
Seçti. İkisiniz de seçtiniz.
Tamam.
Gözünüzü açabilirsiniz. Onaylamak zorundasınız. Ayşe video bitince geri vereceğim. Ayşe dur.
Hayır ya.
Evet.
Arkadaşlar bence a- adil olmayan bir takas oldu ama neyse.
Çok tatlı. Şuna bakın.
Hmm.
Hadi.
Abla ama video bitince geri vereceğim.
Ayşe bu sefer belki.
Evet. Tekrardan başlıyoruz. Hadi gözlerinizi hemen kapatın.
Evet.
Arkadaşlar ben kapatıyorum.
Neyse.
Ne?
Şimdi söyleme Leyla.
Çek şöyle.
Oy, kapatıyoruz Eslem'i.
Of.
Çek şöyle.
Kapat.
Eylem birazcık daha çek şöyle.
Tamam Leyla soru söyle.
Evet.
Evet. Hemen Eslem'in gözünü.
Şu an takasta mıyım?
Evet ama Eslem'in gözünü kapatıyoruz daha Ayşe.
Tamam.
Tamam kapalı. Çok iyi oldu.
Tamam kapattım. Seçtim mi?
Nereye basacağım?
Seçtim. Eslem seçti. Bas, e, heh, tamam seç şimdi. Aa, dur. Evet hayvan seç.
Ay, güzel bir şey değildir inşallah.
Seçtim mi?
Seçtin.
Kim acaba daha karlı?
İkiniz de seçtiniz. Bas onaylayın.
Ayşe Leyla'yı satacak. Ay arkadaşlar Ayşe'nin kardeşi bu Leyla.
Ben de daha kârda. <laughs>
Ama Ayşe daha kârda.
Of ya. Gitti güzel hayvanım.
Neyse.
Neyse.
Hadi şimdi Leyla'yla.
Evet.
Evet Leyla gel bakalım.
Leyla hazır mısın?
Evet ama ben yeter bol yeter iyiydi.
Leyla yok. Çocuklar geliyor neyse. Bir şey olmaz.
Dur Leyla daha bağlamadım.
Video, video oyunu, video oyunu.
Bağladıktan sonra söyleyeceğim, tamam mı? Şimdi iyi mi?
Ben bekliyorum şu an.
Arkadaşlar.
Tamam kabul ettik.
Tamam Leyla al bakalım eline telefonu. Heh. Eslem sen de gözünü kapatalım Eslem'in.
Tamam.
Gözünü kapattık Eslem'in de. Haydi bakalım seç.
Hmm.
Aldım çekti mi?
Seçtin Leyla.
Seçtin mi?
Seçtiniz. Şu anda Eslem aşırı kârda.
Ben şu an görüyorum. Aşırı hem de.
Yo hey yo. <laughs>
Bunu mu göstermiş?
Neyse Leyla.
Evet yani.
Yapacak bir şey yok.
Ne yapalım? Yapacak bir şey. Benim de çırpım bile.
Neyse şimdi yine Leyla ile çünkü Ayşe ile iki kere.
Hayır yok Ayşe ile şimdi.
He Ayşe ile mi?
Ayşe ile evet arkadaşlar şimdi.
Gözümü yine kapattı Elif.
Kapattı Eslem'in. Ayşe de kapatmış hemen. Ne kadar da hızlı.
İstek atar mısınız?
Tamam isteği ben atacağım hemen. Ayşe nereye girdi?
Hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar.
Ne?
Dur. Ağzımı da kapattı Elif sağ olsun.
Evet arkadaşlar. <laughs> Al Ayşe. Dur daha hayvan seçme ama tamam mı?
Kabul ettim Eslem.
Tamam Ayşe hayvan seçebilirsin.
Heh. Evet. Altı üçte gidebilirsin. Üçte gidilmiyor. Çünkü en üsttesin. En alttasın gidilmiyor.
Tamam. Seçtin mi?
O Ayşe ne verse daha kârda bence. Seç Ayşe. Ayşe seçti. Ayşe acayip kârda.
Açıyorum.
Acayip kârda.
Of ya vermek zorunda mıyım?
Ayşe acayip kârda.
Vermek zorunda mıyım?
Evet.
Ya çok güzel.
Arkadaşlar şu anda ben yaptım bunu.
Yo.
Eslem yapmadı. Aa ne oldu? Heh, gel.
Of yo.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Tipsizliğine bakın ya. Tipsiz.
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Leyla ile. Ama Ayşe gözünü hemen hazırladı.
Leyla. İstek attım kabul et. Leyla'nın gözünü bağlayın. <coughs> Benimki...
Leyla'yı ben böyle tutayım. Biraz küçük küçük ya.
Ne tutsa?
Leyla daha dört yaşında arkadaşlar.
Tamam ben böyle tutayım. Evet tamam.
Leyla daha gerçekten dört yaşında.
Leyla'ma bakmak yok tamam mı?
Hayır bu kadar.
Leyla ha, beş yaşında.
Tamam beş yaşındaymış. Evet.
beş yaşına girdi, ben de sekiz.
Ben şöyle Gel Leyla seç.
Ben zaten sekiz yaşındayım.
Dur görünüyor alttan.
Üçüncü sınıfa gidiyorum.
Tamam.
Bir yerde daha sıra <laughs> Bağla.
Ben de ikinci sınıf. Hadi benimkini de bağlayın.
Tamam Eslem, güzel sen güzel. Kendine.
Arkadaşlar şu an e, videomuza başka birileri geldi galiba.
Hı,
Seçtim.
Leyla seçti. Eslem de seçti.
Oo.
E, a, Eslem çok fena kârdı arkadaşlar.
Eslem kârda.
Yok aslında ben kaleveri sevmiyorum ama olsun.
Kesinlikle.
Sevmiyorum ama.
Efsanevi nasıl olsa ya?
Evet.
Bir şey olmaz, efsanevi.
Bence Eslem, Eslem daha kârda. Neyse Eslem daha kârda. Evet şimdi Ayşe ile Eslem. Ayşe hemen gözleri kapatmış arkadaşlar.
Ayşe istek attım.
Dur ben kabul edeceğim Ayşe'yi.
Hemen bakıyorum.
Ben
Tamam. Ben tebri, te, Leyla ile beraber tedbir amaçlı buradayız. Ayşe seçebilirsin.
Hmm.
Hmm.
Ayşe çok büyük bir hata yaptı bence. Değiştiremezsin Ayşe. Çok büyük bir hata yaptı. Dur Ayşe daha değiştir.
Seçtim.
Ayşe çok büyük bir hata yaptı.
Seçtim mi?
Destansı arkadaşlar. Arkadaş evet Eslem seçtim.
Bu bu arada gerçekten destansı, hayır.
Arkadaşlar fil destansı.
Heyo.
Arkadaşlar destansıyı verdi.
Ayşe ver bakalım.
İngilizce'de destansı bu gerçekten.
Ver bakalım Ayşe. Hadi.
Neyse
Hadi.
Hmm.
maalesef.
Yo, bu. Ben ama birlik hediyeni <laughs> veriyordum arkadaşlar yani.
Neyse arkadaşlar.
Ben de çirkimi veriyordum.
Arkadaşlar size destansıları da göstereceğiz. Hemen gösterelim destansıları da.
Tamam. Ayarlara giriyoruz.
Ayarlara giriyoruz arkadaşlar.
Şimdi nerede?
Ben göstermeyeceğim.
Tamam. Dur nerede Eslem ver.
Ee,
Arkadaşlar verir misin Eslem? Arkadaşlar hemen şuradan. Ee, arkadaşlar Eslem dur tamam arıyorum.
Elif hayır. Arkadaşlar şimdi bulamadık.
Evet sonrasında göstereceğiz sizlere. Neyse hadi devam ediyoruz. Şimdi gözü kapa- kapalı kiminle? Eslem ve Leyla arkadaşlar.
Hadi o zaman. Elif.
Hemen başlayalım.
Oldu mu? Göremiyorum hiçbir şey.
Leyla'nın gözlerini kapattık.
Leyla bana istek attı mı?
Evet dur ben atayım hemen.
Görmüyorsun değil mi?
Görmüyorum.
Evet arkadaşlar.
Gözüm kapalı zaten.
Elif valla.
Tam Leyla dur da yapalım.
Ben Eslem için hazırladım şu an.
Tamam.
Tamam o zaman.
Görmüyorum sen. Çok karanlık.
Tamam mı?
Dur alttan görünüyor.
Ee,
En yukarıdasın şu an.
tamam.
Tamam Leyla seç.
Seçti mi?
Eslem çok büyük bir hata. Ben çektim mi?
Eslem Eslem çok kârdı bence.
Evet. Çektim mi?
Evet Leyla seçsin.
Eslem, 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 Eslem.
Eslem kârdı.
<laughs>
Arkadaşlar inanamayacaksınız ama veriyor.
Çok mutluyum.
Vermek zorunda. Neyse. Ne yapalım Leyla?
Çok tatlıyız arkadaşlar.
Evet şimdi Ayşe ile Eslem'de mi yoksa arkadaşlar hemen başlayalım. Hemen gözlerini kapatıyoruz. Le
Ben gözümü açmıştım arkadaşlar.
Şimdi geri bağlıyor.
Elif ben görüyorum ama.
Görüyor musun?
Evet.
Evet.
Tamam. Elif bağlar mısın?
Göremiyorum. Elif istek attılar mı bana?
Evet, dur Eslem, ben ayarlayacağım ikinizinkini de. Arkadaşlar hemen Ayşe'ninkini bağlıyorum. Şu anda Ayşe çıkarmış bandanasını.
Ama bir tık sıkı
Elif nasıl yapacağım?
Tamam mı?
olsun çünkü çıkıyor. Nereye oturacağım?
Gel. Yürü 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 yürü.
Nasıl yapacağım Elif?
Tamam dur, ben Ayşe'den bana sana...
Şuna mı istek atacağım, bu mu?
Hayır hayır yapma öyle. Tamam Ayşe. Eslem dur. Alın bakalım. İkiniz de başlayabilirsiniz.
Bastın mı?
Bastın. Ee, Ayşe'ye bakalım ne verecek.
Yok ya da bunu nasıl?
Eslem hayır, değiştirmek yok.
Verdim mi şimdi ben?
Bastım mı?
Ee, ay, ay, e, arkadaşlar Eslem daha kârda. Bakabilirsiniz. Ayşe, <laughs> Ayşe gözü.
<laughs>
Neyse güzel hayvanlar bence.
<laughs>
Güzel bence, normal.
Bence de güzel arkadaşlar, yani normal. Arkadaşlar takipçilerimizin hepsi şu anda yanımızda. Aha dur Eslem.
Hepsi değil, bayağı var.
Yani bayağı var yani, hepsi değil de. Şimdi şuradan e, arkadaşlar isteklerini.
Aa, Feride arkadaşımızı çağırmak istiyorum ben.
Aa Feride arkadaşımız oynuyor.
Feride arkadaşımız.
Feride arkadaşımızı hemen çağırmak istiyoruz.
Feride, Feride gel bakalım Feride.
Arkadaşlar tanımıyoruz ama. Yıkıcı var.
Feride, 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 Feride.
İnşa edeceğim.
Gel bakalım Feride. Arkadaşlar gelmedi. Basıp durdum ama gelmedi. Hmm.
Hangi tüfek?
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an benim hayvanlarım iğrençleşti.
Feride, Feride gel bakalım.
Arkadaşlar siz de bir de Leyla'nınkilere bakmanız lazım.
Neyse hadi. Ayşe.
Bir kece yok Leyla'nın.
Şimdi Leyla'ya istek atacağım değil mi? Durun bir, bize zengin hayat
Hayır. E.
Duyun gözlerimi
olmuş diye bir istek attı. Hemen kabul edeyim.
Evet arkadaşlar şimdi gözümüz kapalı değil.
Elle, ay,
Tam Leyla dur.
Of güzel hayvanlarım gitti ki.
Arkadaşlar neyse şunu gösterelim.
Of hayır ya. Niye ben bir şey vereyim sana?
Evet arkadaşlar videoyu bitirsek mi?
Şimdi
Arkadaşlar son takas.
Elif sıkılaştı.
son takas değil daha.
Ben de şöyle tutayım
Eslem çok uzun sürüyor.
Hayır.
Leyla'nınkini.
Tamam. Son takasımız arkadaşlar.
Ellemeyin.
Leyla takas atacağım.
Ben de o zaman bandanamı çıkarabilirim. Elif, Elif, hayvanlarım var mı burada?
Son takas değil. Ayşe ile de yapacağız. Ver elime ver.
Ee, yok Leyla'da.
At.
Tam açıyorum.
Nasıl yapacağım?
Açtım Leyla.
Hmm.
Açtım Eslem. Aşağı doğru gidebilirsin.
Takasta mı?
Evet takastasın Leyla. Şimdi hayvanını seç. Eslem daha yukarı çıkamazsın.
Tamam.
Şimdi Eslem
Şuna bas.
Seçtin mi?
en yukarılardan seçmek yok. Bir kere de efsane bir seçmen lazım.
Seçtin mi?
Aşağı doğru gitmen lazım. Sen seçtin mi bakayım Leyla? Seçmemişsin Leyla.
En yukarı çıktım değil mi?
Seçtin.
En yukarı çıktım değil mi?
Aa, evet.
Seçtin mi?
En yukarı çıktım değil mi?
Seçmiş. Yo.
Seçtin mi?
Seçtin Eslem.
Ha, seçtim mi?
Tamam sen de seç Leyla. Seçmedin. Seçtin. Çok iyi. Arkadaşlar hangisi kârda bilemiyorum.
Leyla. Bence Leyla kârda.
Hmm. Sihirli koyacağım.
Bence de. Neyse hadi.
Leyla.
Aa, takas.
Ay yanlışlıkla oldu.
Yanlışlıkla vermek zorundasınız.
Ya.
Yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla.
Evet o yüzden vermek zorundasınız birbirinize.
Evet, verdim. Yanlışlıkla.
Ya.
Arkadaşlar vermek zorundayız. Neyse. Hadi arkadaşlar. Bay bay diyoruz sizlere. Bay bay diyoruz sizlere.
Evet, bye bye.
Ayşe'yle de yapayım. Son olsun son.
Bye bye. Ama şöyle.
Hayır ya.
Duyun, duyun bir dakika.
Evet burada bitti.
Duyun şöyle biçin.
Ay fotoğraf fotoğraf no fotoğraf no fotoğraf fotoğraf yok.
Duyun. Duyun bir dakika.
Fotoğraf izin veremiyoruz.
Şöyle biçin, duyun. Şöyle biçin.
Kaçın kaçın.
Duyun şöyle biçin.
Kaçın çabuk aşağı inin. Video fotoğrafa izin vermiyoruz.
Böyle bir bak bakın be.
Fotoğrafa izin vermiyoruz. Es evet.
Elif çık çık.
Ay çekiyor bizi. Ay heh, tamam kaçtık. Tamam arkadaşlar videomuzu burada sonlandıracağız maalesef.
Ben şuradayım. Evet.
Arkadaşlar sadece abone olanlara fotoğraf izin veriyoruz.
Evet arkadaşlar eğer aboneyseniz aboneyim deyip e, yorumlara adınızı yazın lütfen.
Evet.
Neyse hadi hemen e, fotoğraf çekiyorlar da. Neyse hadi arkadaşlar bay bay diyoruz. Eslem dur yan yana geç, geçmemiz lazım. Hemen Ayşe gel biz de, sen de bizim yanımıza.
Neredesiniz?
Buradayız.
Çekecek mi şimdi?
Hayır çıkmaz çıkmaz.
Boş ver boş ver uzaktan gözükmez.
Bu geliyor mu?
Bir.
Gelecek.
Ay, evet arkadaşlar bay bay.
Geliyor. Arkadaşlar neyse.
Arkadaşlar bay bay bay
Bay
Biz bundan kurtulmaya
bay.
bay.
çalışırız.
Bay bay. Bay bay.